Tamamı Türk mühendislerin eseri. Deniz araştırmaları için geliştirildi. TÜBİTAK Marmara Araştırma Gemisi. 7 yıldır görevde, Türkiye'nin denizlerini arşınlıyor.
Yabancı bandıralı bir gemi atığını bıraktı. Biz atığı tespit ettik, bulduk ama onun hangi gemiden doğru olarak tespit etmek için uydu verilerinden, uzaktan algılama verilerinden yararlanarak onu tespit ederek ceza kesilmesini sağladık aslında.
TÜBİTAK Marmara Araştırma Gemisi 2013 yılında denize indirildi. Yılın 200 günden fazlasını seferde geçiriyor ve sahip olduğu donanım sayesinde Türkiye'nin tüm kıyılarında ve boğazlarda denizdeki kimyasal ve ekolojik durumlar başta olmak üzere birçok çarpıcı araştırmaya imza atılıyor.
Endüstriyel deşarjlar olsun, atık sular yani, kentsel atık sular gibi baskılar var. Ve bu baskıları biz ortaya koymak, baskı derecede su kalitesine ne kadar etki ediyor tespit ediyoruz. Ayrıca kıyılarımızın ne kadar yüzülebilir olduğunu ortaya koyuyoruz. Yaptığımız çalışmalarda bir diğer yaptığımız işte ekosistemin, denizlerindeki ekosistemin ne kadar sağlıklı olduğu ve ne kadar iyi durumda olduğunu ortaya koymak.
Orta büyüklükte bir oşinografik araştırma gemisi. Kirliliğe dair ilk veriler bizzat gemide analiz ediliyor.
CTD isimli bu cihazın üzerinde toplam 12 tane şişe var. Normalde 3000 metre derine kadar inebiliyor ancak biz şu anda Ege açıklarındayız ve yaklaşık 30 metreye daldırıldı. Her bir şişe farklı derinliklerden su numunesi aldı ve güverteye çıktı. İşte o numunelerin analizi buradaki laboratuvarda yapılacak.
Belli derinliğe, dip derinliğe kadar o cihaz iniyor. Uzman hangi derinliklerden örnekler alınması gerektiğini belirliyor. Yukarı çıkan suyda besin tuzu analizi yapıyoruz. Besin tuzu derken bunlar azot, fosfor, amonyak, nitrit, nitrat gibi tuzlar. Bunlar o denizin ne kadar hem besince zengin olduğunu hem de acaba tabii geçmiş yıllarda uzun senelerde yapınca kirlilik olup olmadığını ortaya koymamıza yardımcı oluyor.
Geminin son yıllarda elde ettiği veriler, İstanbul, Kocaeli ve Bursa gibi büyük şehirlerle çevrili olan Marmara Denizi'nin büyük baskı altında olduğunu ortaya koyuyor.
Kıyılarımızı bilinçsiz olarak tahrip ediyoruz bazı yerlerde. Bunu hesaplamadan yapılan dolgular, hesaplamadan yapılan bu gibi, yani barınaklar gibi yapılar hem orada su sirkülasyonunu bozuyor hem de yapmış olduğumuz derin deniz deşarjdan bir kısmı tabii özellikle arıtma yapmadan sadece fiziksel arıtmayla deşarj yaptığımız zaman ciddi doğaya tahrip, deniz yaşantısına tahrip veriyor.
Sadece denizin derinlikleri değil, yüzeye yansıyan insan kaynaklı atıklar da irdeleniyor.
Yüzeydeki deniz suyu taranarak deniz suyundaki yüzeyde bulunan mikroplastikler örnekleniyor.
Bunlar insanların attıkları plastikler mi?
Tabii büyük miktardaki, büyük boyuttaki plastikler parçalanarak daha küçük, gözle görülemeyecek boyutta mikroplastiklere dönüşüyor. Balıklar yutabiliyor. Balıklardan ve canlılardan insanlara kadar taşınabilir bir şeyler. Körfez bölgelerinde, derin deniz deşarjı yapılan alanlarda, nehir girdilerinin olduğu bölgelerde bu plastiklere çok fazla rastlıyoruz.
Geminin kıyıya yanaşamadığı durumlarda da ekipler botlarla geliyorlar ve numunelerini kıyıdan alıyorlar. Buradan alınan numunelerde bu bölgelerde güvenli olarak denize girilip girilmeyeceğine dair yapılan araştırmalar için veri oluyor.
Ülke olarak bazen şu felsefedeyiz: denize at, denizi götürür. Bu düşünceden sıyrılmamız gerekiyor. Denize attığımız denizden götürmüyor, denizde kalıyor ve bunun etkilerini biz belki göremeyeceğiz ama bizim çocuklarımız görecek.